Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. SnowRunner oynamaya devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde arkadaşlar bir tane, aslında onu şeyden de gösterebilirim ama e, kapak resminden zaten görmüşsünüzdür bulacağımız aracı. Scout sekiz yüz aracımız var burada. Aa, bir tane de burada bir araç varmış lan arızalı. Aa, bak bunları şimdi görüyorum. Scout sekiz yüzü gördüm de. Bugün bu aracı kurtarmaya gideceğiz abi. Ne durumda bilmiyorum açıkçası ama arkamızda eğer arızalıysa, ki arızalı olsa gerçi bunun gibi gösterirdi diye düşünüyorum. Bak bunun arızaları varmış falan filan, işte yakıtı yokmuş falan filan. Bunu kurtarabiliriz bir sonraki bölümde. Şimdi ama biz Scout sekiz yüze gidiyoruz. Birkaç tane görev var mesela. Bazı görevler e, Scout sekiz yüzü istiyor mesela. Hangi görevdi o? Şu, bunlar kilitli. Şu muydu? Adı diril değil abi. Bir tane görev Scout sekiz yüzü istiyor. Şu, şu olabilir ya. Offroad truck gerekiyormuş. Ya bir görev için Scout sekiz yüz bize şart yani, anlatabiliyor muyum? Neyse ne işte. Hangi görev? Bir görev <laughs> anasını satayım. Neyse o çok konumuz değil. Şimdi bir hayli uzak, haritanın diğer köşesinde abi. Ama o yollar biraz sakin gibi ya sanki. Şöyle gidelim. Bakalım Scout sekiz yüz nasıl bir araçmış. Alalım bir garajımıza getirelim. Scout sekiz yüz. Buradan gideceğiz abi. Kapalı bir yol tahmin ediyorum ki yok. Yolumuzun üzerinde. Şuradan bir tali yola gireceğiz. Buradan şöyle çıkacağız abicim. Şuralardan geçip aynen. Sonra Scout sekiz yüzümüze ulaşacağız. Ben de tam olarak bilmiyorum nasıl bir araç. Birlikte göreceğiz. Muhtemelen ufak bir araç. Bunun gibi. Ama illaki farklı özellikleri vardır. Işıklarımızı açalım. İçeriden devam. Scout sekiz yüz. Daha böyle offroad'a uygun bir araç olsa iyi. Tahmin ediyorum ki öyle bir araç. Bizi zorlayacak bir yol yok. Geçen bölümde abi çok pis patladık. Ben aracı çıkartamadım. Canlı yayında falan da oynayamadık. O aracı oradan nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Ee, bir tık ilerlettim sadece. Videoda bıraktığım yerden kurtarabildim. Ama birazcık ileride böyle bir tümsek vardı.
Ar böyle dorse çok uzun ya. O tümseye oturttum abi onu. Nasıl kurtaracağım ben onu bilmiyorum. Hiçbir şekilde ne ileri gidiyor ne geri geliyor. Böyle kasise oturmuş, helezonlara kesilmiş Şahin gibi düşünün. Kasise oturttum yani dorseyi. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Onu bir bölümde ya daha güçlü mod, e, şeyler bulduğumuz zaman veya vinç, herhangi bir aracımıza vinç takarsak belki anca öyle kurtarılır. Ama çok umutsuz bir yerde. Bakalım ne yapacağız. Solda yine bir görev var. Abi görev sistemi o kadar güzel ki. Ya bir görev en az bir saat falan sürüyor ortalama. Çok daha uzun süren görevler de oluyor. Ve yani inanılmaz ya. Görevin sonu yok. Görevin sonu yok. Sabah oluyor. Güzel bir saat. Sisimiz çökmüş. Eh. Araba biraz geziyor ya. Lastiklerden kaynaklı olabilir. Hadi oğlum. Anam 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 anam. Çok geziyor abi ya. Lastikler yol tutmuyor. Hayır, garip olan şu. Lastiklerim asfalt lastiği. Asfaltlı diyor, çok iyi diyor mesela bu lastikler. Ama asfaltta da geziyor, ben anlamadım. Sesler çok kötü ya. Seslerin acilen güncellenmesi lazım ya. Bak şu an bak arabanın sesini dinleyin. Sanki iki üç tane araba çalışıyor da sesler üst üste binmiş gibi ya. Sürekli vites atıyormuş gibi ses kesiliyor, geri geliyor. Baksana abi, sanki buzun üzerinde gidiyorum ya. Bu ne oğlum? Arabaların bir tek rolanti sesleri çok güzel. Ama gaza basınca sesler bende bitiyor ya. Şu an arabadan bir ses gelmiyor. Arabadan bir gürültü geliyor. Yani rahatsız edici bir ses geliyor ya. O alıştı. Fena vurduk. Çek çek çek. Tamam. Okey, çıkabildim. Aa, benim dört çekerim açık değilmiş. <laughs> Tamam, ben de diyorum ki araba niye gitmiyor? Sıkıntı yok. Yollarımız temiz.
İçeriden daha kötü ya sesler. Ama onun dışında fizikler zaten tartışılmaz. Fizikleri inanılmaz oyunun ya. Muhteşem fizikleri var. Acilen ama sese güncelleme gelmesi lazım. Bir de yani online kısmında çok sıkıntılar var. Atmalar, donmalar, efendim düşmeler, araçların kopyalanması. Allah, şuradan gireceğiz. Yani ona bir güncelleme şart. Ya bir de tahmin ediyorum ki Türkçe dil desteği buna gelir. Çünkü bir önceki oyunlarında vardı. SnowRunner'da SnowRunner'da yoktu galiba da. Mod şeyde SnowRunner SnowRunner diyorum ya. Spintires'ta vardı. Ama MudRunner'da sanki yoktu diye hatırlıyorum. Nereye gidiyoruz oğlum biz? Bir dakika. Ulan. Tamam. Yollar sakatlanmaya başladı. Sabah güneşi ne güzel doğuyor ağaçların arasından. Hmm. Oğlum nereye gideceğim ya? Oo. Buralara niye attınız oğlum bu arabayı? Yazıktır ya. Geldik mi? Yok. Az kaldı sanki. Oy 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 oy. Şöyle döneceğiz. Aha, bu, bu mu lan? Bu değil ki. Burası da başka bir görev de. Allah! Çok fena çamura saplandık. Heh, beni buraya çıkartırsan var ya sen. On numara olur. Böyle kısa yol tuşlarıyla da Spider-Man gibi gidiyorsun ya. Oraya atıyorsun. F R. Allah. F R tuşlarıyla halat atıyorsun. Hop. Çekiyorsun kendini. R ile koparıyorsun. <laughs> Yolda giderken sürekli sağa sola kanca atıyorsun. Evrilmeyelim hocam. Araba kurtarmaya giderken arabamızdan olmayalım. Bir ağacın üstünden geçiyorum ben, niye? Tamam. Oğlum burası sakat, dur. Bura çok çamur. Hadi.
Ya inşallah bu Scout'ta bir offroad lastiği falan vardır en azından ya. Ama abi çok güzel yollar ya. Bunlar nasıl yollar? Allah. Lan. Aslan be. Oğlum dur dur dur. Yuvarlanmayayım. Lan yavaş. Oy! Lastik amortisör gitti. Onu onu taşların üstünden geçersen gider tabi. Tamam. Nerede oğlum bu? Daha gidiyoruz. Peki. Ay burada kalmayayım. Hayır. Etrafımda hiçbir şey yok. Döndür, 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 döndür. Aa, tamam. Nice. Güzel geçtim. Ee, abi karşında araba verecek ya. Kolay bir yere atmaz yani. Aha, vallahi evi gördüm. Nerede Scout, nerede? Aha, şurada bir araba görüyorum sanki. Abi gördüm, vallahi gördüm, orada bekliyor. Aa, güzel lan. Aa. İşte bu. Şimdi bunu alabiliyor muyum direkt? Aa, işte bu. Rank beş oldum. Aha. yüz altın geldi. Hemen değişelim abi. Hemen change track. Scout'a geçebiliyoruz. Aa! Çok güzel lan. Oğlum bu eski Lada'ya benziyor. International. Bakayım. Aga dört çekeri var. Diferansiyel kilidi always on. Aman yarabbi. Çok güzel abi. Oo, artık yeni aracımız bu. Diferansiyel kilidi abi always on. Çok güzel oldu bu. Şimdi birkaç tane upgrade buldu sanki bir yandan. Ha. Abi hemen bunu garaja çekelim. Ama ben şunun bir fotoğrafını alırım ya şöyle. Rengi mengi de çok güzel ya. Vallahi. Ha? Aa, güzel değil mi? Ya oğlum harbi çok iyi ya. Harbi çok iyi. Print screen. Tamam abi aldık. International Scout. Bir de kokpitine bakalım.
Arkası boş. Tamam. Birazcık şu yolu inelim. Tamam mı? Ondan sonra ee, şey yapalım. Garajı çekelim, bir de upgrade'lerine bakalım. Neyi var neyi yok. Dört çekeni aç. yetmiş iki litre bir deposu var. <laughs> Abi çok güzel zıplıyor. Güzel güzel. Bizim diğer pick-up'tan iyi. Uuu, oğlum çok iyi. Gerçi yokuş aşağı indiğimiz için iyi olabilir de. Çamura geldik. O abi bana mısın demiyor. O hiç. Hiç yani. Dur taklaya gelmeyelim. Evet gelecek gibiyiz. Yok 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 yok. <gasps> Ha. Bir dakika. Vinç'i Vinç'i var canım. Ben bir an vinci yok zannettim. Evet taşı takıldım, çok güzel oldu. Geri geleyim. Herhalde şu an Rabbimize kavuşmak üzereyiz. Evet. Ulan offroad yapmazsam ben de neyim? Allah. Evet evet evet. Evet evet. Düzelmen lazım ama. Düzelmen lazım ya, sen kralsın ya. Ben hep demişimdir yani bu araç gerçekten çok iyi. Çok iyi bir araç. Gerçekten hiçbir şey olmadı arabaya ya. Şöyle bir çamura girmek istiyorum abicim. Ne? Onunu satayım. Ee, ama yani bunda da kalsın be. Bir zahmet. Bir düşük levele geleyim abi. Ben size bir şey diyeyim mi? Bunda bile gidiyor ya şu an. Şunda ben azıcık zorlasam bu araç buradan çıkar. Yüksek vites alalım. Yazık lan arabanın sağa sola kırıldı da. Ya vinçle kendimi çektiririm yani. Problem değil. Güzel ama ya ben sevdim Scout'ı. Vallahi. Bu neymiş lan? Reverse. Bir şeyler istiyor. Bir ihtiyacı varmış. Bunu, bunu da hallederiz. Abi repair. Tamirata ihtiyacı var da şimdi gerek yok. Bir hemen şeye dönelim abi. Ee, Allah kahretmesin dur.
Hemen garaja bir çekelim. Öf. Bir customization'da ne var? Motorumuz var mı? Motor. Abi dört litre V altı dört litre motorumuz var. dört nokta dört ve beş litreye de çıkartabiliyoruz. Ee, bir dakika. Bunlar varmış, takılabiliyor mu? Şanzıman. Snowrunner. Bunu takalım abi. Yani şanzıman varmış açık. Stok. Daha da yükseliyormuş lan araç. Aha! Lastikler açık. Abi bak. Bak bu çamurda çok kötü. Poor diyor. Mud'da çok kötü. İyi iyi lastik. Abiciğim offroad lastiği var. Yes be. Büyük lastik. Buna takarım abi ben. Taktım vallahi hiç. Umurumda olmaz. Tamam. Otom. Bu ne lan? Winch'te bir şey var ama. Yani. Stok. Neyse deneriz de çok pahalıymış lan. Niye öyle pahalı o? Aa, yedek lastik koyabiliyorum arkasına bir tek. Dur arkaya başka bir şey. Abicim üstte tamir ve yakıt alabiliyoruz. Al al. Bunu takarım baba. Arkasına da lastik. Tamam. Şnorkel takarız. Aa, var ama takamıyoruz şu an. Bulmamız lazım. Şnorkel de taksak on numara olur bu araç. Bakalım abi önünde ne tak takılabiliyor? Abi korna takılabiliyor. Korna tak. Alt demirleri de tak. Şekil şükül olsun ya. Ondan sonra arka tamponu açamıyoruz. Abicim üste. Aynen abi üç yüz dolar tak. Üste şeyleri taktık abi. Stoğu bu. Bunu takabiliyoruz da ne gerek var? Yani şunlar falan olsa güzel de. Stok kalsın ya. Jantları iki farklı jant var. Yo bu güzel. Aa bir dakika. Tamam. Güzel oldu. Bir garaj diyelim. Bir bakalım. Baksanıza. Abi offroad lastikleri çok iyi oldu. Ne? Bir dakika, biz üstüne şey taktık bunun. Dur dur. Biz bunun üstüne yakıt repair repair bir şeyler aldık. Niye yok?
Customization. Taksana oğlum. Almışız takmamışız ya. Manyağa bak ya. Evet. Yuu, çok güzel oldu lan. Işıkları yakalım. Aa, yukarıdaki ışıklar da yanıyor. Very nice. Biraz arkası çöktü gibi ama. Yani ağırlık iyidir. Ağırlık iyidir. Çamurda yere daha çok basmak demektir. Daha çok geri tutunmak demektir. Arkadaşlar. <laughs> Güzeldi ya. Güzel. Güzel bir araç kurtardık. Yeni aracımız hayırlı uğurlu olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kısa kısa ee, SnowRunner bölümleri de olacak. Uzun uzun kırk dakikalık görev yaptığımız şeyler de olacaktır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şu anda çıkan sosyal medyalardan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.